Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.
Herkese merhabalar efendim. Bugün iftara özel anpagross Mutfak'ta çok lezzetli soğan soslu bir tavuk hazırlayacağız. Dilerseniz tavuk pirzola, dilerseniz tavuk göğsü. Yani elinizde hangi tavuk ürünü varsa bu sosu o tavukta deneyebilirsiniz. Benim yıllardır yaptığım, kendi bulmuş olduğum bir tariftir. Soğanı sadece suyunu veya rendesini kullanmayacağız. Soğanı bütün bir şekilde kullanacağız efendim. iki adet soğanım, bir miktar salçam, çok az bal kullanacağım efendim. Bal biliyorsunuz e, özellikle tavukla muhteşem bir uyum içerisinde. İçerisinde kekik, e, pul biber, tuz, karabiber, çok az miktarda yoğurt ve kapya biberin o güzel renginden yeşil biberle birlikte ortaklaşa harika bir görsel çıkaracağız efendim. Hemen yapımına başlıyoruz. İyice ufaladım. Dilerseniz içerisine iki diş sarımsak çok da yakışır efendim, ekleme yapabilirsiniz. Ben hepsini direkt bu tabağımın içerisinde soslamak istiyorum. Tavuklarımı şöyle e, pirzola olarak tercih ettim. Şöyle soğanımı direkt içerisine bırakıyorum. Burada bir masaj yapacağız tavuğumuzu aslında. Baharatlarımızdan ne kullanıyoruz? Tuz, kekik, karabiber, pul biber, onları ekliyorum. E, bal koyacağım. Balın o eşsiz lezzetini alacağım ve yağ gelecek. Bir miktarda yağ dökeceğim. iki üç yemek kaşığı kadar. Şöyle bakın, balımı ekledim. Biber salçasını ekledim. Yoğurdu bırakıyorum. Yoğurt her zaman tavuk soslarına eşsiz yakışır. Şöyle üzerine yağımızı gezdiriyoruz. iki üç yemek kaşığı kadar. Zaten ben e, tavuğun pirzola kısmını kullandığım için oldukça yağlı bir e, taraf olmuş oluyor. Burada efendim hiç çekinmeyeceksiniz. El devreye giriyor. Elle birlikte bunu güzelce bir harmanlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Bugün Anpagross'ta soğan soslu, efsane yumuşacık bir tavuk yapıyoruz efendim. Bakın gayet güzel. Bunu bu şekilde harmanladım ya, üstünü bir streçle kapatıyorum. Yarım saat dolaba atıyorsunuz. Yarım saat soğanı ile birlikte güzelce özleşiyor. Sonrasında beraberiz. Evet efendim, yaklaşık yarım saat dolapta güzelce sosuyla birlikte dinlendi ve harmanlandı. Aslında tavukta, ette ne kadar dinlenirse ve bir sosun içerisinde ne kadar marine olursa o kadar daha lezzetli oluyor. Yani şu an biz yarım saat bunu dinlendirdik, tadından yenmez gerçekten. Şimdi fırın kabı kullanacağım ben. Cam bir fırın kabı. Bunun içerisine bir miktar yağ gezdiriyorum.
Sonrasında sosla bekletmiş olduğum tavuklarımı şöyle bir seriyorum yere. Evet, üzerindeki soğanlarıyla birlikte hiç ayırmadan bütün o soğan sosu içinde olsun istiyorum. Ve şöyle seriyorum. Kapya biberi ve yeşil biberi de tamamen sunumda kullanacağım. Sunum odaklı. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. altı parça var. altı kişi için ideal bir menü bu akşam. Şöyle güzelce sıyırıyorum. Fırın kabımın içerisine gördüğünüz üzere tavuğumu serdim. Şimdi bunun üzerine de şöyle birazcık renklendirmek istediğim için kapya ve yeşil biber kullanmayı tercih ettim. Sizler elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Gelişi güzel üzerine bırakıyorum. Bir de kapya biberin çok böyle tatlı bir yanı olduğu için bu tavuk yemeklerine, et yemeklerine inanılmaz yakıştırıyorum açıkçası. Pişerken de siz böyle bir ters düz yaparsınız. Daha da güzel pişer. Üzerine de şöyle yeşil biberlerimi atıyorum. Şöyle birazcık renkli bir tavuk yapmış oldum. Yanına öneri olarak dilerseniz bulgur pilavı, dilerseniz pirinç pilavı, makarna ile bile efsane olur. Çünkü tavuğun sosuyla makarna efsane yakışacaktır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum efendim. Yaklaşık bir otuz otuz beş dakika içerisinde pişecek. İlk etapta biraz düşükten alıp biliyorsunuz tavuğun iyice pişmesi gerekiyor. Sonrasında ayarı iki yüze çekebilirsiniz. Efendim soğan soslu tavuğumuzu fırından aldık. Mis gibi kokuyor. Şöyle yakından bir göstermek istiyorum. Nar gibi kızarmış ve tabii ki en güzel an sunum zamanı diyorum. Şöyle şık bir e, iftar sofrasına yakışır bir sunum yapalım istedim efendim sizlere. Özenle hazırlamış olduğumuz tavuğumuzu şöyle bakar mısınız? Aman yarabbim. Of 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 of, nar gibi kızarmış, ballı, soğanlı, efsane bir sos. Efendim şöyle özellikle tavuğumun iç kısmını göstermek istiyorum. O kadar güzel kızarmış ki yumuşacık pamuk gibi bir sos. Ramazan ayına yakışır bir lezzet. Yanına dilerseniz makarna, dilerseniz bulgur pilavı, pirinç pilavı, neyle isterseniz kombinleyebileceğiniz efsane pratiklikte harika bir yemek oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.